Karnını doyurdum. Altı da temiz. Ben gelene kadar uyanmaz zaten.
Aklın kalmasın, merak etme. Ben bakarım Elif'e. Bu avukat ne diyecek sana? Ne diye çağırıyormuş seni?
Bilmem. Yani aradı gel dedi babamın avukatı. Herhalde miras işiyle alakalı.
Ay hadi inşallah. Git o zaman hadi.
Gideyim öğreneyim.
Kübra kızım, baban ölmeden önce borçları karşılığında Nihat Demir'e çok büyük senetler imzalamış. Bundan haberin var mıydı?
Yok. Bana böyle şeylerden pek bahsetmezdi.
Nihat Bey de senetleri tahsile koymuş. Yani senin anlayacağın babanın bütün malları hacizli. Ve hatta borçlarını karşılayıp karşılamayacağı bile şüpheli. Reddi miras konusunda ciddi ciddi düşünmeyi tavsiye ediyorum sana.
Olur. Zaten ondan kalan paranın bir kuruşuna dokunmayı düşünmüyordum. İsabet olmuş. Güle güle harcasın Nihat Bey.
Pekala. İmzalaman için gerekli kağıtları birkaç güne kadar sana ulaştırırım. Çok üzgünüm.
Vallahi Bahadır amca aydan gelen huya gider. Kimse boşuna sahte gözyaşı dökmesin. Değil mi? Kolay gelsin. Hoş geldin. Canın sıkkın gibi.
Her zamanki sıkıntılar. Sen nasılsın? Ne yaptın? Ne istiyormuş avukat?
Hı. Nihat Bey babamın bütün mal varlığını haciz koydurmuş, onu söyleyecekmiş.
Haciz mi?
Hı.
Niye?
Bilmem, anlamadım. İmzalanmış senetler mi ne varmış? Aman, zaten istemiyorum onun o pis mirasını.
Boş ver, boş ver. Eksik olsun sağda olan parası. Biz bize yeteriz. Benim hemen yemek hazırlamam lazım. Hemen yiyeceğim, sonra derse oturmam lazım. Tamam mı canım?
Yok canım. Yemek hazır. Sen git ellerini yıka, ben de geliyorum şimdi.
Aa, İyi tamam. Ama ellerimi yıkadıktan sonra biraz Elif'le oynamam lazım. Çünkü bütün günün pisliğini bir tek o oluyor üzerimden.
Vallahi yok öyle bir şey. Sen hemen yemeğini yiyorsun, sonra oturuyorsun dersine çalışıyorsun. Tamam mı? Bana bak Elif Hanım. Amca savcı olmadan öyle onu meşgul etmek yok, anlaşıldı mı? Hadi şimdi herkes işinin başına. Ha Emir, ya yemeği yedikten sonra hazır Elif de uyurken ben Derya'yla bir beş dakika çıkabilir miyim? Hmm, Sibel'in reklam çekimi varmış da ona bir bakacağız. Merak ediyorum da.
Kübra'cığım tabii ki çıkabilirsin.
Sibel bayağı iş alıyor ha.
E, bilmem. O çektiği bir reklam vardı ya. O beğenilmiş işte, devam ediyorlar.
İyi iyi. Yolu açık olsun.
Saçlar tamam, makyaj tamam. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Tamam, hadi.
Teşekkürler. Şöyle mi geçeyim?
Şuraya geç biraz da şu hafif. Evet, diyagonal, evet. Evet, güzel.
Oturayım mı?
Evet, çok hafif. Evet, güzel. Evet. Güzel.
Çok, çok pardon, çok pardon. Ne arıyorsun sen burada?
Hiç arabayla geçiyordum. Seni düşünüyordum. Sonra bir anda spotlar, ışıklar, altında sen. Merak ettim gerçek misin, hayal misin diye. Ee, gerçeksin. Ama gerçek olmayacak kadar güzelsin.
Ben sizi paralamaz mıyım ya?
Derya dur, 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 dur. Dur Allah aşkına. Ben zaten çoktandır biliyordum.
Biliyor muydun? Ben niye en son öğreniyorum ya her şeyi? Kübra! Ne yapıyorsun sen? Çalışıyorum burada, biri görecek. Hadi. Hadi.
O zaman sana kolay gelsin.
Tamam. Görüşürüz.
İnşallah.
Devam edelim mi?
Evet, kusura bakmayın.
Tamam. Tamam dur. Tamam, tamam. Zamanla düzelecek ya.
Hiçbir şeyin düzeleceği yok. Görmedin mi nasıl bakıyorlar birbirlerine?
Tamam ya. Elif'ten çok ağlıyorsun. Yeter. Her boku göze alarak yaşadın. Bu adamın ne mal olduğunu bile bile yaşadın, ne yaşadıysan. Şimdi bana kader kurbanı gibi davranma.
Derya beni sevdiğini sandım.
O da sen bebeği aldırdın sandı Kübra. İkiniz de birbirinizi kandırdınız işte. Ortada alacak verecek yok, tamam mı?
Derya onu mu savunuyorsun şimdi sen bana?
Hayır, savunmuyorum. Ya bu yiğitten sana ekmek yok, anlasana. Sen bu bebeğe analık edecek misin onu düşün. Ya senin böyle romantik dertlere ayıracak zamanın yok. Ya Emir'in iki dudağının arasında o evdeki yaşantın farkında mısın? Ha? Yarın öbür gün koluna bir kız takıp getirince ne olacak? Elin kadını seni kabul edecek mi o evde? Sen kendine bakacaksın artık.
Doğdu doğalı bebeğin için ne yaptın sen ya? Ha? Sen evlat doğurmadın ki. Yiğit'e karşı kullanılacak koz yaptın. Sen ne annelik yaptın ki Yiğit'ten babalık bekliyorsun?
Derya kendine gel.
Asıl sen kendine gel Kübra artık, sen. Görmüyor musun? Adam onunla bununla gönül eğlendiriyor ve değişmeyecek. Sen de aç elini sevgi dilen salak. Kübra, bebeğine annelik yap. Dünyaya çocuk getirmek o kadar kolay değil. Bu kararı vermeden önce hepsini düşünecektin. Bu çocuğu hak et. İkiniz için bir hayat kur. Kimsenin iyiliğine muhtaç olmayacağım bir hayat. Babandan gibi para da kaldı. Mal mülk. Bak sıfırdan da başlamayacaksın. Daha ne istiyorsun?
Kalmadı hiçbir şey. Hepsi hacizlikmiş.
Ya. Görüyor musun? Kader kurbanı olman için Allah sana bir şans daha verdi. Hadi yine iyisin Kübra.
Derya.
Bırak ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.